Heyecanlanınca büyüyen organınız hangisi?
Heyecanlanmama bağlı. <laughs> Neye göre heyecanlanmama bağlı?
Heyecanlanınca hangi organınız büyür?
Dudaklarım herhalde.
Heyecanlanınca büyüyen organım yok.
Büyüyen organım gözlerim. Benim de gözlerim büyür, göz bebeklerim.
Heyecanlanınca büyüyen organınız hangisidir?
Vallahi. Abi bu soruyu geçelim.
Kolum. Bak.
Benim yüzüm çok kızarır. Kulaklarım çok kızarır.
Heyecanlanınca büyüyen organım hangisidir? Benim elim büyüyor. Öyle yani, elim büyüyor abi.
Midem büyüyor. Acıkıyorum.
Kalbim. Tabii ki kalbim. Ne olacak başka?
Heyecanlanınca direkt kızarıyorum ben yani ciğer büyümüyor.
Heyecanlanınca büyüyen organınız hangisidir?